Devletlerin birinci olarak dayandıkları bir süper güç var. Mesela Suudi Arabistan, Türkiye, Pakistan Amerika ile yakın ilişkiler içindeler. Bir tanesi NATO ülkesi, öbürü de bir trilyon lira yatırdı. Fakat ikincil düşmanlarına karşı ikincil bir ittifak sistemine ihtiyaç var. Şimdi Suudi Arabistan'ın Birleşik Arap Emirlikleri'ne karşı bir ittifak sistemi. Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'e karşı kimi yanına alabilir? Türkiye'yi yanına alabilir. Pakistan'la iyi ilişkiler e, kurabilir. E, Yemen'in bütünlüğünü sağlayacak, oradaki yapıyı koruyor. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail o civarlarda bir boyut oluyor. Ve ordusu olan, bir NATO ordusu olan ülkenin yanında durması gerektiğini ele almış bulunuyor. Çünkü o Kaşıkçı olayları falan da unutuldu. Şeye baktım. Nedir ilişkilerimiz diye Suudi Arabistan'la? Temmuz iki bin yirmi üçte üç milyar dolarlık mahalli stratejik üretim yatırımı. Türk Bayraktar Akıncı'ya yatırmış bunu. İHA ve SİHA, deniz SİHA'ları ve hava SİHA'ları. Peşinden e, sansörlü Baykar için uzman yetiştirme programı daha da gidiyor. Peşinden e, Suudi Arabistan içinde kurulan fabrikada ortak üretim, yani batıdan almayayım tekrar onlara varmayayım diye. E, Suudiler bu üretimin yüzde yetmişini kendi ülkelerinde yapacaklar. Ramsa savunma ile yüz yirmi milyon dolarlık bir anlaşma. Cidde'de bir fabrika ve peşinden e, üç yüz milyon dolarlık Roketsan ve Aselsan'la anlaşma. E, Türkiye'de kendi üretiminin yanında böyle bir yapıya ihtiyacı var. Dengeliyor çeşitli alanlarda. Yemen'de dengeliyor, Somaliland'da dengeliyor. Pakistan, İsrail, Hindistan yapısına karşı Türkiye'nin yanında duruyor. Böylece kendiliğinden Ana sistemin dışında ikinci ittifaklar sistemi ortaya çıkıyor. Ama Mısır biraz daha e, şeyde ola İsrail, Amerika filan dengesi içinde ama bu üçlü yapı ki bayrak çok doğru konmuş buraya. Pakistan, Suudi Arabistan ve Türkiye kendi çapındaki ülkeler açısından ikinci bir ittifaklar sistemine girmek durumunda.
Bir şey daha sorayım. İkincil ittifak sistemi birinci ittifak sistemi ile de uyumlu olmalı mıdır?
Hayır. Birinci ittifak sistemine zaten dokunmayacak yapılar. Çünkü öbürleri de bağlı oldukları ana ittifak sisteminde. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri Amerika'nın şeyinde.
Evet.
E, İsrail <laughs> Amerika'yı tanımıyor falan demek mümkün değil. Fakat ona karşı başka bir ittifak yapısı içinde, yani bu ana büyük sistemi sarsmadan kendi rakiplerini, aynı sisteme yakın duran rakiplerini çevreleme, bastırma, stratejik olarak dengeleme ve kendi boyut sistemlerinde onları bazı hareketlerden vazgeçirmeye. Diyor ki bu Mısır, Türkiye, Suudi Arabistan, Pakistan da var. Buraya, buraya girersem şöyle olabilir. İşte Suudi Arabistan bombalar devam ederse Türkiye'ye yardım da gönderebilir. E Katar da bu civarlarda dolaşıyor. Ama biz kardeştik. Kardeştik ama rekabet var. Niye? Çünkü Suudi Arabistan Kızıldeniz'i ve alanı kontrol etmek istiyor. Diyor ki Arabistan deyince, Arap deyince akla ben gelirim diyor. Kuzeyde de Mısır ben akla gelirim diyor. Türkiye'de Müslüman dünyasında ve ikinci bir boyutu var ee, Suudi Arabistan'ın. İran'ı da dengelemiş oluyor Türkiye'yi yanına alarak. İran'a karşı çünkü bir tek Katar İran'la ilişkileri vardı. Böylece hepsi ana sistemin dışındaki ikinci rakiplerinde ortak noktalar bularak sistemi götürüyorlar.
Bir de hani e, Hindistan'ın biz şundan da e, dikkatle takip ediyorduk. Hindistan, şey, Suudi Arabistan'ın önemi açısından Hindistan Hayfa e, arasını da Suudi Arabistan Türk ortaklığının yakınlaşması bize göre daha uygun düzenlenmesine yardımcı olacaksa o da önemlidir. Çünkü Suudi Arabistan, yani onların Akdeniz enerji çıkış yolunu orası gösteriyordu Amerika bugüne kadar.
O da olabilir. O da olabilir.
Tamam mı hocam? Ha.
Yani gelecek enerji hatları, Asya'dan gelecek enerji hattı nereden gelecek? Enerji hattı. Kimin petrolü ve gazı var? İran'ın var. Çin'in yok. Onun arkasındakilerin yok. Rusya zaten tepeden gelmesi lazım. O halde İran'ın bu sistem içinde tek bir yolu kalıyor. Türkiye. E onu da Amerika kesiyor. O halde dolaylı şekilde Rusya ile Türkiye'nin ilişkileri var ama bunların ilişkileri başka türlü. İkinci, üçüncü yaklaşım seçimleri var. Kendilerini koruma açısından. Bu çok e, sağlıklı bir yapılanma. Yani Amerika'yı rahatsız etmiyor. Kendilerini korumaya alıyorlar. Ve bu ikinci rakiplerin kendilerine karşı operasyonlarını da önlemiş oluyorlar. Öbür türlü ana sistemdeki yapıya dokunmuyorlar. Yani Amerika'ya bir trilyon lira yatırmış, devamlı oradaki bütün yatırımları, oteller, bilmem neler, sistemler, teknoloji devirleri falan. Ama Türkiye'nin İHA SİHA'sını aldığı zaman hem daha ucuza hem de kendi içinde fabrika kurduruyor. Çok daha ucuza çıkıyor. Ve sağlam, yani Amerika'yı kızdırdığı zaman bir yerden devamlı bir şey gelmesi lazım. Türkiye'nin de yeni alanlar bulabilmesi lazım, satın alanlarını. Bunu buluyor. İsrail'i dengeliyor başka boyutlarda. Gazze konusunda bir takım yanına dostlar alıyor. Öbürleri İran'dan çekiliyor ama Türkiye'nin İran'dan çekilmesi diye bir şey yok. İçinde bilmem yirmi dört otuz milyon Türk bulunan bir yapıysa o da kendi şeyleri, boyutları içinde oluyor. İkinci, üçüncü ittifak sistemlerinin uluslararası alanda koruma yapısının boyutları. Büyük yapıya dokunmadan. Çok boyutlu, ana sistemi rahatsız etmeyen, şimdi bu birliktelik Rusya'yı rahatsız etmiyor. Bu birliktelik Çin'i rahatsız etmiyor. Amerika'yı rahatsız etmiyor. Kimi rahatsız ediyor? İsrail'i rahatsız ediyor.
Güzel. Sinan Bey de dediği gibi sağa sola büyük süper güçlerle dalaşmayın da diyor.
Birleşik Arap Emirlikleri'ni rahatsız ediyor.
Ne yaparsın? <laughs>
Şeyleri rahatsız ediyor. E çünkü kendi başka çıkarları var. Yani sırf Amerika'nın istediği, demin hoca da anlatıyordu, Volkan da anlatıyor.
Furkan.
Ya üç tarafı deniz olan ülke denizde motor bilmem ne falan yapmaz mı ya? Bizim gençliğimiz sandalda kürek çekerek geçti ya.
Ben otuz beş kırk yaşında motor gördüm.
Deniz olup bir şey yok.
Şimdi motor bilmem nesiyle geçiyor. Kürek çekmekten Osmanlı'dan beri kürek çektik biz otuz yaşına kadar. E şimdi bu yapı içinde Amerika, hayır siz deniz kuvveti değilsiniz. Siz karadan gelecek düşmanı önleyeceksiniz.
Tabii siz, siz Bozkır'dan geldiniz. Denizi bilmezsiniz.
E, e peki Kıbrıs ne olacak? Adalara, yirmi adaya çıktılar. Yok bilmem neyi geliştiriyorlar, şu olacak. O kısım ne olacak?
Karadeniz ne olacak?
Ha, o kısmı da ikincil ittifaklarla geliştireceksin. Diyeceksin ben onlarla böyle böyle bir şeyler yapıyorum. Bu seni rahatsız etmesin. <coughs> E çok akıllıca bir boyut bu. Ve birbirlerinin iç sistemleri içinde niye habire Amerika'ya yatırım yapsın? Gelsin Türkiye'ye yatırım yapsın. Pakistan işte bilmem nereye gidip yatırım yapıyor. Şunu yapıyor. Türkiye'ye yatırım yapsın. Türkiye'den yatırım alsınlar. Biz yetiştirelim. Böylece ikinci sistemler içinde yeni bir yapılanma boyutları. E bir şey olduğu zaman da bu sistemler birbirine destek verecek. O zaman hayır efendim biz NATO'nun beşinci maddesini bekleyeceğiz.